Evet çocuklar, bildiğiniz üzere sınıfımıza yeni bir kişi gelecek. Evet Stacy'cim, en arka sıraya geçebilirsin.
Öğretmenim benim kulağımda sorun var da en öne geçebilir miyim?
Peki Vanessa'cığım, en arkaya geç bakalım.
Teşekkürler.
Vanessa, rica ederim. Evet Stacy, sen sınıfa daha çok çabuk uyum sağlaman için kendini tanıt bakalım.
Öğretmenim ben birçok ülkeyi gezdim. Mesela Fransa, Almanya, Çin, Amerika ve bu yerlerde ünlülerle fotoğraf çekildim.
Vay, cidden çok havalı. Aynen.
Ve Ankara'dan İstanbul'a taşındım.
Peki taşınmanın bir sebebi var mı?
Eğitimim için.
Peki birçok şey yaptın da bari bir şey göstersene, kanıt.
Kanıt mı? Yanımda pek bir şey yok ama bu giysiyi Fransa'dan aldım.
Ne? Yalancı. Ben bile o giysinin üstünde Made in Turkey yazdığını gördüm. Bak göstereyim.
Aa, ne yapıyorsun?
Ne? Değmedim bile.
Giysimi çektirdim.
Hı? Vanessa yerine geç. Ah, tamam öğretmenim. Evet öğretmenim, böyle. Evet çocuklar. Tamam. Şimdi eş anlamlı kelimeler bugünkü konumuz. Hemen konumuza geçiyorum. Çocuklar, yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimelere eş anlamlı kelimeler denir. Birkaç pratik yapacağız. Stacy'cim, yemek kelimesinin eş anlamlısı neydi?
Aş. Öğretmenim, aş deyince aklıma da bir şey geldi. İhtiyacı olanlara annemle birlikte yemek yapıyorduk.
Aferin sana ya. İşte tam aradığım öğrenci. Tebrik ederim Stacy. Diğer bir şey Vanessa. Evet, soruyorum. Fakir kelimesinin eş anlamlısı ne? Yoksul.
Son.
<coughs> Yoksul mu demiştin? Evet. Bana yoksulsun dediğini duymadım. <sighs> Evet. Evet çocuklar, teneffüs çaldı. Bir sonraki dersimiz sosyal bilgiler. Sıkıcı diye dinlememek yok. Evet, iyi teneffüsler. Ya çok havalı ya bu kız. Aynen.
Almanya'da ne yaptın?
Çin'de ne aldın? Fransa nasıldı? Her yer çok güzeldi. Hey çocuklar, ben de gelsenize, size kantinden birkaç şey ısmarlayacağım.
Artık biz Stacy ile takılıyoruz.
Aynen öyle.
Ya onun dediklerine inanmayın. Neden? O birçok ülkeyi gezdi diye sen onu kıskanmak zorunda değilsin Danessa. Hı?
Ha? Aa, kolum.
Hey, ben bir şey bile yapmadım.
Kolumu neden acıttın Danessa?
Sen gerçekten kötü birisin Danessa. Git buradan. Ah!